Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi güzel oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun dün akşam doğum günü kutlandı. Doğum gününden yepyeni şahane kareler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.